Şey, buranın sahipleri gelsin bize beraber bir yemek yesin. Yılmaz Bey, Yılmaz Bey gel. Gel Yılmaz Bey gel, Havşike gel. Gel yavrum gel. Gel otur gel. Kameraman bizi çek. Bu, bu kamerayı çek, bu, bu. Ha, Havşike yavrum. Ye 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 ye, Allah'ın verdiği nimeti ver yavrum ye. Aha bismillah. Domates ver amcanıza. Amcanıza yapma lan. Ha yiyin babam. Ha otur Yılmaz otur yavrum. Ha Burak ye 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 çocuklar ye. Ha bismillah. Ha ya. Yavaş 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 yavaş. Ulan oğlum doymuyor bunlar Allah böyle. Yavaş yavaş yavaş. Allah kimse böyle evlat vermesin yavrum. Allah kimse böyle evlat vermesin. Ee, ne yapayım? Biraz yardım et bana. Yardım et. Yardım et. Şahat tut bakın.
Şu ortayı bir açalım lütfen. Şu ortayı bir açalım. Herkes görsün lütfen. Arkadaşlar. Şu ortayı bir açalım. Rica ediyoruz. Kamera fotoğrafçılar da böyle bir köşeye çeksin.
İyidir. Şu Mehmet Özkan'ın, Osman Özkan'ın oğlu Mehmet Özkan var. Bir gelsin yanıma. Cımma kadar bu sana kısa.